Bu şey nerede? Hareketin mevcut lideri Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'dir.
Evet.
Biz de evlatları olarak buradayız. Buradan bu gece ayrıldık. Burada sizin şahsınıza karşı bir saygısızlık söz konusu değil. Ben net ifade ediyorum. Ben Ülkü Ocakları İl Başkan Yardımcısıyım.
Memnun oldum.
Bizim sizin bu gece burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin mevcut genel başkanı ile alakalı muhalif organizasyonlarınızı tasvip etmiyoruz ve buna müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Canı sağ olsun. Saygı duyarım. Saygı duyarım.
Bunu size bildirmek istiyorum. Arkadaşlarımız dışarıda olacaklar. Sizin şahsınıza karşı herhangi bir şey yok. Ama bizim şehrimizde bu tarz organizasyonların olmasına müsaade etmeyeceğimizi bilin istiyorum.
Sorun ya. Teşekkür ederim.
Ülkü ocaklılara yakışır bir tavır sergiliyoruz biz.
Biz de ülkücülüğe yakışır Biz de ülkücülüğe yakışır.
Buna da devam edeceğiz. Hareketin mevcut genel başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli'dir.
Onlar şeyimiz var.
Bu hepimizin beyinlerimize kazıyalım.
Bak, hoş yiğidim. Yiğidim bak. Biz geldik. Kaçak maçak yok.
Evet.
Biz geldik.
Evet.
Belediye başkanımız geldi.
Evet.
Geldik. İl başkanımız geldi.
Evet. Olabilir.
Tabii. Gel. Bak.
Onlar çok başka merciler.
Evet.
Onlar çok farklı merciler. Biz ülkü ocaklarıyız.
Ocağa da gelseydiniz.
Ülkü
Efendim, ocağa da geleceğiz. Bak ne biliyorsun?
ocakları biz müsaade etmeyiz. Ülkü ocakları rahmetli başbuğumuzun emaneti.
Belki oraya da geleceğiz.
Biz de o emanetin bekçileriyiz. Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin öz evlatları olarak Sayın Genel Başkan'ın aleyhine şehrimizde hiçbir hareketin olmasına müsaade etmeyeceğiz.
Evet. Aleyhte bir şey yapmıyor.
Sizin şahsınızla alakalı herhangi bir problemimiz yoktur. Ama bu organizasyonun içinde her kim olursa olsun karşısında ülkü ocaklarını bulacağını bilsin
Şunları da çek, oturanları da çek. Ben bu tarafa, bu tarafa.
istiyoruz. Şahsınızla alakalı da hiçbir
Tamam.
Bu tarafta
sorunumuz
Siz
nerede?
yoktur.
söyleyeceğinizi söylediniz. Biz
Sen bu tarafına.
Ve sizden nacizane isteğimiz, lütfen yani bu şehirde bu gece bu tarz organizasyonlar, bu tarz görüşmeler,
Köşede.
Ya biz kalacağız ya. Burada evimiz de var.
bizim tasvip etmediğimiz, bizim tasvip etmeyeceğimiz organizasyonlar, liderimizin, Sayın Genel Başkanımızın emrindeyiz, evlatlarıyız.
Benim de evime gideceğim ben şimdi.
Haliyle böyle bir organizasyona, bu tarz görüşmelere müsaade etmeyeceğiz. Burası olmaz, bir başka yer olur, aynı şey geçerli olacak. Bilginize arkadaşlarımız da dışarıda olacaklar.
Oldu peki. Çok teşekkür ederim.
Hareketin Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli.
Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Oldu, gerek yok. Bak burası bir otel çocuk. Hiç gerek yok. Tamam.